Antalya, seni anlatmaya karar alınca, yollar sana uzanıyor Antalya, aşıklar sazına düzen verince, teller sana uzanıyor Antalya. Sen bir cihan şehri herkes biliyor, dağ deniz aşıyor sana geliyor, gönlünce eriyip murat alıyor, eller sana uzanıyor Antalya. Özünde Atatürk sevgisi yaşar, burada gönüller coşar ha coşar. Seni gören canlar kabından taşar, seller sana uzanıyor Antalya. Dertlere dermandır denizin kumun, bir sevgi bahçesi etrafın yanın. Sorarım cennetten noksandır neyin, seni bilmeyenler yozdur Antalya'm. İsmail Uçar değer verir insana, ihtiyacı da yoktur şöhrete şana. Abdullah Duman nasıl da yakışır sana, nasıl anlatayım seni Antalya. Toroslara çıkmadan varınca mola, Kepez üstünde verince mola. Abdullah Duman yaşamış burada, nasıl anlatayım seni Antalya.